Bir tane bak burada mama gel.
Gel mamanı göstereyim. Gel. Gel pis pis pis. Gel böyle.
Uykudan da uyanmış. Yüzüne
Uyukluyor gibi. Gel mama döktüm.
Bak oraya koyduk mamayı.
Bir sürü.
Sizi göremedik, koyduk biz.
Gel pis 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 pis. Gel. Hadi gel. Burada burada. <laughs>
Nasıl yüzü gözü şişmiş uykudan.
Uyuyor muydun?
Uyumuş uyumuş belli.
Gel pis pis pis. Gelin.
Güzellikler, buyurun, hoş geldiniz.
Gelin güzeller gel. Gel.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz.
Gel sen de gel.
Uykudan uyanan geliyor.
Güzellik uykusundan uyanan geliyor. Haydi güzelim gel. Gel ortaya geç, ortaya geç. Dolu var bir sürü. Ortaya gelsene. Neyse bir sürü zaten, ona göre döküyorum. Şurası sınır gibi ya. Ama bu tarafta kaz yok. Ama karabataklar var. Karabataklar da aşağı kadar bile var yani. Kazlar buraya kadar. Burası sınır gibi bir şey. Kazlar burada bitiyor. Tamam. Şey yapalım, biraz daha ileriden mi atsaydık?
Martılar gözükmez. Gel.
Gel gel biraz daha şöyle gel.
Hadi gelin.
<laughs> Nasıl geliyorlar?
Martılar kapanıyor. Onların olsun.
Yo, martılar da bayağı yiyor bak orada. Burada kuru kuru yiyemez. <laughs> Gene geldi bu.
Sen al bakayım, al. Al. Hadi.
Kuru kuru nasıl yiyeceksin?
Ana. <laughs>
Bak suya gir, suya gir, tamam mı? Suya girin.
Al hadi al. Yiyin hadi.
Yiyebiliyor mu? Zor yer burada.
Al götür. Hadi sen de bunu götür.
Bak suya götürüyor zaten. Aldığını suya götürüyor.
Hı hı.
Kuru kuru yutamıyor. Sen suya at, suya at.
Almaya geliyor ama ekmeğini almaya geliyor. Al hadi sen de bunu al. Sen ama hep kaçırıyorsun.
Ay karabataklara da gitsin. Nasıl uçuyor? Sen alamadın mı sen?
<laughs> Köpek. <laughs>
Evet.
Şefkat şimdi sen ben çek. Ben atacağım, sıra bende. Ben bütün bütün atıyorum. Bütün.
Hayır, hayır, bütün atma.
O zaman yarım yarım atayım.
Böyle böyle.
Uzağa gidiyor o zaman. Uzağa atıyorum. Hepsi yesin böyle.
Ama biri kaçırıyor.
O dağılıyor. Onun parçaları dağılıyor. Herhalde şuraya. Herhalde şuraya. Nasıl? Türk müsünüz? <laughs> Turistler misiniz ya? <laughs> Kırıkları serçelere dökelim.
Hava da çok güzel bugün.
He. Bak bütün atınca parçalar dağılıyor. Daha çok şey, daha çok e, parça yiyor. Kazlarla karabataka birbirine girmiş ha. Ziyafet sona erdi.